Arkadaşlar bugün Scary Teacher'ın evine gireceğim. Ama giremiyorum. Her yeri kapatmış. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Ben de onu dışarı çıkartmak için arabasını yakacağım. Hadi birlikte şuna bakayım.
Arabam yanıyor kötü çocuklar, bu sefer de arabamı yakmışlar. Ama onları yakalarsam var ya çiğ çiğ yiyeceğim. Ay inanamıyorum, arabam yandı. Kömür gibi oldu arabam. Aa! Arabamı ne yapmışlar, yakmışlar. Ay arabamı söndürmem lazım, daha taksidini ödemedim. Ay şurada hortum var. Ay arabamı söndürmem lazım. Ay sönmüyor, nasıl yaktıysa veletler. Ay söndü. Nerede o veletler? Onları bulursam var ya. Ah sizi veletler. Siz benim elimden kaçabilir misiniz acaba? Bakayım. Ay burada yoklar. Neyse ki arabamı kurtarabildim birazcık. Her yere tuzaklar kurdum. Her yere. Onları var ya böyle fare gibi yakalayacağım.
Ya acaba arkadaşlarımın dediği yer burası mı? Scary Teacher. Arkadaşlar ne yapıyormuş biliyor musunuz? Scary Teacher çocukları alıyormuş, buraya hapsediyormuş. Fareler, böcekler varken onları buraya yem ediyormuş ya. Arkadaşlarım dediği doğruymuş. Onları buraya getireceğim bir zaman. Bakalım inşallah kapısını açık bırakmıştır. İnşallah. Yes, açık bırakmış. Sen istediğin kadar her yeri kapat, her yeri kapat. Bir sürü tuzak tut. Kapıyı açmadığın zaman ne yazar? Saf yemin ederim bu kadın ya. Kapatayım güzelce. Geliyor zaten. Arkadaşlar duydum ki evin içine Scary Teacher tuzaklar koyuyormuş. Bakalım. Hey! Ya bu ne ya? Buradan nasıl düştü bu? Nasıl koydu? Ya ne oluyor ya? İyi ki biraz geriden geldim de gördüm şunu. Ya yukarı nasıl koyuyor ya bir insan? İlk tuzağı hallettim. Tamam. Demek ki bu evin her yerinde tuzaklar var. Dikkat etmem lazım ya. Of. Bak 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 yiyecek koymuş. Kesin bu da bir tuzak biliyor musun? Yiyip yemediğimi anlayacak güya. Ben bu tuzağı yer miyim? Yemem. Yemeyeceğim sen, sen bil. Geliyor.
Ay, binanın içinde de yoklar. Bütün tuzakları geçmişler. Ah, İnanamıyorum. Kapıyı da kapatmışlar. Ay bu veletler olmasa var ya kafam çalışmayacak. Neyse ki benim yedek anahtarım da var. Terliklerini de burada unutmuş. Onu şimdi yakalayıp çiğ çiğ yiyeceğim. Akşama yemek lazım. Demek ki içeriye girmişler. İnanamıyorum. Tuzağı da boşa çıkartmışlar. Ama bir tane tuzak yok ki. Bir sürü tuzak var. Neredesiniz? Çocuklar. Ah, kokunuzu alıyorum ama göremiyorum. Bakayım. Burada mısın? Masanın üzerindeki sihirli çikolata duruyor. Bunun içerisinde sihir vardı. Yeseydi uyuyacaktı orada. Ama yememiş. Bu galiba biraz akıllı bir velet. Ama ben senden daha akıllıyım. Onu yanıltmam lazım. Onu mu onları mı bilmiyorum, kaç tane velet var. Önce bu odaya bakacağım. Her yere bakacağım. Yastığın altına bile girmiş olabilirler. Bakayım. Yok.
Ay. Of benim tutuldu. İki saat bir yere bakamadı. Biz de görmedi zaten. Kör gibi bir şey ya. Bakayım. Bu odaya bakar. Şuraya gitmem lazım benim. Ay buraya da tuzak kurmuş. Bir tane sandalye koymuş. Yani buna tuzak mı denilir ya? Şöyle geçeyim. Nereye saklansam? Şuraya gireyim.
Hiçbir yerde yok. Koltukların arkasında, sandalyelerin altında hiçbir yerde yok. Demek ki bu tuzakları çok iyi bilen bir çocuk. Aa, nerede acaba? Nerede? Bu odada olabilir mi? Hayır, burada da yok. Bu dolapta da yok. Bu çocuk nereye saklandı? Onu hemen bulmam lazım. İçeriden sesler geliyor ama çok yanıltıcı sesler. Buradan mı geliyor, buradan mı geliyor anlayamıyorum. Sandalye tuzağımı da geçmiş. Bunun şuraları yapışkanlıydı. Eğer geçseydi altından yapışıp kalacaktı oraya. Demek ki üstünden geçmiş. Sesler nereden geliyor?
Evet, elektrikli kablo. Bunun da yerini oynatmamışlar. Bu çocuk nerede? Nerede? Buldum! Seni yakalayacağım. Çabuk buraya gel. Ya gel çabuk buraya gel. Seni kötü çocuk. Bak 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 nasıl da kaçtı. Demek arabamı yaktın ha. Demek evime girdin gizlice. Seni var ya yakalayınca seni, seni aşağıya kapatacağım. Sen gününü göreceksin. Seni kötü çocuk. Bir de bana kötü derler. Arabamı yakmışsın. Yakaladım. Seni yakalayacağım. Ah bu çocuk nereden geçeceğim? Ah yakalayacağım seni. Ay gücüm bitti ya. Kapıdan çıkma çıkarsan gelemem. Aa, inanamıyorum. Yeni bir veledi elimden kaçırdım. Pis çocuklar ne olacak? Onları yakaladığım zaman aşağıya kapatacağım. Kimseyi rahatsız edemeyecekler.